Sevgili Can, nasıl fark edeceğim? Ne yapmam gerekiyor? Bu farkındalığa ulaşabilmem için hangi yoldan gitmem gerekiyor? Hangi sohbeti dinlemem gerekiyor diye sorular soruyorsun. Sen yoluna yürü. O yol zaten sana kendini gösterecek. Sen sadece yürü. Seni gitmen gereken yere öyle güzel getirecek ki gönlünde dillendirdiğin, gönlünde ayna tuttuğun her ne varsa seni sana anlatacak. Sonra sen Muhammedi bilinç şuuruna erince tüm aynalar kırılacak. Sadece mümin kulumun kalbine sığarım dediği o eminlik makamı diyelim, boyutu diyelim, hali diyelim, oraya ulaşacaksın. Peki bunu nasıl yapacağım? Fark et ki sen bu videolardaysan, sen bu yolda yürüyorsan bunu senden bir murad eden var. Sendeki eşyanın hakikatini titreştirip gerçeği sana açıkça gösteren var. Gönlün, gönül gözün açığa çıktığında seni sana anlatan haller, seni sana anlatan yollar, seni sana anlatan lisanlarla buluşursun. Sen artık gönlünde dillendirdiklerini hayatında görür olursun. Sen bir fark edişsin. Sen bu yolda güzel gönlüyle yol alan, artık hakikatin açığa çıktığı pencereden bakansın. Pürüpak nefste, tertemiz nefste, kurban bilinciyle sana geleni fark edersin. Kendin de öyleysen fark edersin benliğe düşüp. Kurtarıcı rolünden mi oynadığını fark edersin. Oynayanı da fark edersin. Kendini çok suçlu hissedip kendini hep ezgin hissedip melamet hırkası giyeni de fark edersin. Kendin konuşmalarından kendini de yakalar, benliğini de fark edersin. Çünkü sen projeksiyonu tertemiz bir cama tutuyorsun artık. Çünkü ayna kalmadı. Aynanın ardındaki sırrı söktüğünde camın arkasından hakikat görünür.
O aynanın ardını gören olursun. Bu da seni sana yansıttığı için artık Muhammedi bilinç şuurundasındır. Muhammedi bilinç bu alemde en son mertebedir. Neden? Neden İslam tekbir, son din, son hali anlatan din denir? Çünkü tevhidi anlatır. Yani tekbir olanı anlatır. Bu bilinçten öte bir bilinç yoktur. Allah alemi altı günde var etti. Sonra arşa istiva etti. Peygamber bilinçlerinde, nefis mertebelerinde, nefsi emmare, levvame, mülhime, mutmainne, raziye, merziye, yedinci nefsi safiye. Peygamber şuurlarında Adem Safiyullah, Nuh Neciyullah, İbrahim Halilullah, Musa Kelimullah, İsa Ruhullah, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Habibullah. Allah alemi altı günde var etti. Bu bilince erince arşa istiva etti. Hepsi seni sana anlatan hallerdi. Hepsinden ayrı ayrı geçeceksin. Tutunduğun her yer benliğinle tuttuğun, geçemediğin, seni oyalayan hallerdir. Burayı da fark eden ol.